Onun için biz şirkette tedbirler alıyoruz. Bence evde de tedbir almalıyız. İyi de hayatım, ne yapabiliriz ki? Fazla harcamayacağız. Nasıl fazla harcamayacağız hayatım? Evde kaç tane boğaz var? Baksana manda gibi yiyorlar. Hazırlanmamız lazım Aslı yenge. O yüzden acele ediyoruz. Ah canım benim. Nereye hazırlanıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz ha? Kamp gezisine gideceğiz çünkü. Kampa gidiyorsunuz. Ah! ah. Kimden izin aldınız? Benden izin aldılar Aslı'cığım, ben söz vermiştim onlara. Ay canım pardon. E, i̇yi o zaman ne yapalım, biz de biraz kafamızı dinleriz değil mi? Her <laughs> kampına gidersin, ben de giderim Ekrem! Tamam Kıvılcım, sen de gidebilirsin. <laughs> Öyle gidiyorum, ben de gireceğim işte! Oh. E, Kıvılcım iyi düşünsene yavrum, bunun biti var, birisi bir, bir, bir var, börtüsü var, böceği var. Nasıl hı? ya? Hı hı. Sen bilirsin. Ya Ekrem amca biz bugünlük sofradan biraz daha erken kalkabilir miyiz? Sorun olmaz değil mi? Hayır hayır kalkabilirsiniz. Afiyet olsun. Ben sizden daha önce hazırlayacağım. Yavaş afiyet olsun Ekrem amca. Düşüp bir kıracaksınız yavaş. <laughs> ne kadar heyecanlılar kampa gidecekler diye. Ay evet canım. Ekrem. E, hazır çocuklar kampa giderken... ...biz de tatile bir yerlere mi gitsek ne? Gidelim de hani para biriktirecektik. E, evet biriktirelim tabii. E, gittiğimiz yerde biriktiririz olmaz mı? Ne olur ne olur ne olur. Tamam o zaman. Benim <laughs> Elimizde uzun elimizde, Biz gideriz ormana Ormana Abla Bu kıyafetlerimi alabilir miyim <laughs> Nazlıcığım sen bizi yanlış anladın galiba Kampa gidiyoruz defileye değil Onlar olmaz ya, Bence de Nazlı rahat edeceğin şeyler abi. Peki Leyla ben bu elbiseyi alıyorum yanıma Nasıl sence Ozan beğenir mi Bence çok güzel Sence bu nasıl O da çok güzelmiş diyorsunuz defile gitmiyoruz diye? İyi de Nazlıcığım bizim erkek arkadaşlarımız da orada olacak. He yani benim erkek arkadaşım yok diye çirkin mi giyineyim? <laughs> Kızlar ne yapıyorsunuz? <laughs> ne oldu Zülfikar abi? Yok bir şey yok bir şey yok. Ee, sadece bir şey danışmaya geldim size. Nedir? Ya benim bir kız için kalacak bir yere ihtiyacım var da. Nasıl? Yoksa kızı mı kaçırdın? Yok canım öyle bir şey değil. Aslında kız... Benim kız kardeşim. Kız, kız kardeşim, kardeşim mi? <laughs> bağırın, biraz daha bağırın. Allah Allah. Ya Zülfikar abi, sen tek çocuk değil miydin? Vallahi Leyla'cığım, ben de öyle zannediyordum da değilmişim. Benim kafam karıştı. <laughs> Aynen. Cık, tamam, anlatıyorum kızlar. Bir dakika. Ya şimdi babam annemle beni bırakıp gittikten sonra bir kadınla yaşamaya başlamış. Sonra o kadından da bir kızı olmuş. E tabii kız da babamla karısı ölünce ortada kalmış. Sefalet içinde. Kimi kimsesi de yokmuş. Tıpkı bizim gibi. Biz de yeni öğrendik babamın bir arkadaşından. Peki nerede kalıyor? Bolo'nun bir köyünde. Gidip gördüm kızlar. Konu komşu falan yardım ediyor da öyle bakıyorlar kıza ya. Çok kötü durumda. Yazık. Ya ben de sonuçta gittim dedim. Sen benim kız kardeşimsin. Ben seni alıp İstanbul'a götüreceğim dedim. Ama kalabileceği bir yer yok. Aynen öyle. Bizim evde kalsın. Yani burada. Hem kardeşimmiş. İyi de Nazlı'cığım Aslı yenge izin vermez ki. Aslı yengeye kadar müstesna hanım duysa bana neler yapar acaba? Hmm, öbür kadından olduğu için. Ben de dedim kızlara danışayım. Belki bir fikir gelir akıllarına diye. Sizin aklınıza hiçbir fikir geldi mi? Hayır. Bence merdivenle pencereye tırmanıp e, bizim odada kalabilir. E, olmaz dedik ya Nazlı'cığım. Aslı yenge görürse dördümüzde rencide eder. Ya zaten Aslı yenge görmese bile Müstesna teyze mutlaka görür. O zaman tek bir çare kalıyor. Selena'yı çağırmak. Yo, yo, Selena. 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 Selam kızlar. Selena yardımına ihtiyacımız var. Daha doğrusu Zülfikar abinin yardıma ihtiyacı var. Ne oldu? Yoksa Aslı yengen Zülfikar abinizi işten mi çıkarttı? Yok öyle bir şey değil. Zülfikar abi kardeşine geçici olarak kalacak bir yer arıyor. Aa, bir dakika. Zülfikar'ın kardeşi mi varmış? Evet biz de bilmiyorduk ama varmış. Ama annesi Müstesna teyze değilmiş. Yani daha doğrusu babası Müstesna teyzeyi terk ettikten sonra başka bir kadınla birlikte yaşamaya başlamış ve bir kızları olmuş. Bütün yakınları ölünce kız ortada kalmış. Ya zaten Zülfikar abiye de oradan bir tanıdığı haber vermiş. Ya o da kız orada bir başına kalmasın diye köyünden alıp İstanbul'a getirmeye karar vermiş ama... Kalacak yeri yok. Evet. Ya zaten Müstesna teyzeden de yardım isteyemiyor kızlar diye. Ya bizim aklımıza da hiçbir şey gelmedi. Ama benim aklıma bir fikir geldi. E, kaç yaşındaydı? Bilmiyoruz ama Zülfikar abiden birkaç yaş küçüktür. Çok güzel. Kızlar Zülfikar'a söyleyin kız kardeşi bende kalabilir. Gerçekten mi? Evet. E, hem benim de işime gelmiş olur. Çünkü evde Honos'la uğraşmaktan bütün işlerimi aksatıyordum. Hem bakıcılık yapar. Ama ya bebeğin Honos olduğunu anlarsa? Aa merak etme anlayamaz. Ben Yüce Honos'u tembihlerim. Açık vermez yanında. Zülfikar ab çok sevinecek. Harikasın Selena.